Arkadaşlar selamun aleyküm. Cümleten hayırlı günler dilerim. Ee, şimdi motorumdan genel bahsetmek istiyorum. Ee, ayrıca bana mesajlarda soruluyor. İşte Çinli e, Arora Vesta veya Freedom alınır mı? Alsak ne gibi şeyler yaptırmalıyız? Nerelerine baktırmalıyız? Memnun musun? Vesaire vesaire sorular geliyor. Ee, bu videoyu da şöyle genel bir bilgi olsun diye hazırlıyorum. Şimdi arkadaşlar benim bildiğiniz gibi Arora Vesta elli özel seri motor, yani güçlü versiyon. Gördüğünüz gibi motor bloğu Spacy klon kopyası. Tip olarak da zaten Honda Spacy'nin tipinde bir motor. Gördüğünüz gibi. Daha önceki videolarımda da zaten bahsettim bu motorda. Şu anda motorum altı yüz yetmiş kilometrede. Motorumda el attığım e, bazı yerler oldu. Mesela kayış değiştirdim. Değişik kayışların denemesini yaptım. Oralardan tepki aldım. Hani en güzel şekliyle bize performansını sunması için bunları yaptım. Yoksa ki sıfır motoru söküp de işlem yapmaya gerek yoktu. Şimdi Çinli motor alınır mı, alınmaz mı? Ee, bu Vesta ile Freedom'dan bahsediyorum. Hani diğer yüz elli cc P C X kopyası var. Klon kopya motorları var. Soğutmalı falan. Onları fazla incelemediğim için onlar hakkında bilgi sahibi değilim. Ee, bu Spacy kopyası klon motorlardan bahsetmek istiyorum. Freedom'da bunun e, karbüratörlü ve enjeksiyonlu olarak iki tip sunulmuş. Bu şekilde satılıyor. Şimdi kullanıcılar da enjeksiyonlu motordan, yani E F I sistem motorda herhangi bir sıkıntı olur mu olmaz mı emin olamadıkları için e, karbüratörlü tercih ediyorlar. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu motorda enjeksiyon sistemi sağlam, sıkıntılı değil. Yani ben kullandığım süre içinde herhangi bir arıza yapmadı. Marşa ilk bastığım zaman tık alıyor zaten. Sıkıntı yok. Yani bunun motorların enjeksiyon sisteminden korkmanıza gerek yok. Gayet sağlıklı çalışıyor yani, onu söylüyorum. Ama tabii ki tercih meselesidir. Ee, ben ileride arıza yaşarım veya bir sıkıntı yaşarım diye karbüratörlü motoru da tercih edebilirsiniz. Yalnız alacağınız motorda dikkat edin. Ee, ben bazı yeni kasaları görüyorum. Altta G altı yüz yirmi beşlik motor bloğu kullanılmış. Yani bu eski tip bir motor, biliyorsunuz iki bin on sekizden beri kullanılıyor. Hatta daha öncesinde de var, e, Çinli motorlarda. E, iki bin on sekiz şunun için dedim ben, e, eski Motolux Rossi motorum vardı. ellilik yine o da. Alt blok yüz yirmi beşlikti.
Hani onda da G Y altı motor vardı iki bin on sekizde. E şimdi yıl iki bin yirmi üç oldu. Çinliler Space Clone motorlarını uygulamaya başladılar motorlarda. Bir de dediğim gibi yüz elli cc olup da, e, P C X klon motorları, su soğutmalı falan, onları motorlara uygulamaya başladılar. Yani, e, motor tipini değiştirdiler arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi ben bu motorumla alakalı bir şeyler söyleyeyim. Şimdi ben bu motoru aldım arkadaşlar. E, bu motoru aldığınız gibi anahtarı çevirdim, çalıştırdım. Sıkıntı olmadan binerim olayı yok.
Ya abi insanlar biliyorsun.
Yani mutlaka sağına, soluna, işte orasına, burasına, civatalarına, işte fren ayarlarına, hatta sele açma kablosuna, gaz teli ayarına, aynaların işte sıkılığına, e, veya grenajlardaki, civatalardaki sıkılık, gevşeklik, e, bu kilometre telinin, hatta şöyle söyleyeyim bakın, burası bile gevşekti.
İyiyken yanında, kötüyken yanında değil. Ya zaten sen bunu yaşayarak gördün. Deneyimledin. Ee, ön yargılı olduğunu insanların. Olmadığını. Sonra herkesin akıl verip vermediğini. Hepsini gördün, yaşadın. Tatbik ettin hayatına. Abi sen boş ver abi insanların düşüncelerini, şeyini.
Ben bunların hepsine el attım arkadaşlar. Yani neticede Çinli bir motoru aldığınız zaman bütün vidaları, grenaj civatalarını,
Sen kendi hayatına bak. He?
e, hepsini elden geçirmek zorundasınız. Şimdi ben bu aynaları bildiğiniz gibi ters dişti.
Onu söylemiştin.
Bunları normal dişlere çevirdim. Buradaki alt aparatlarını değiştirdim. Klasik Matrix sekiz aynaları istediğim gibi buradan bağlantısını yapıyorum. Yalnız bunları değiştirmek için tabii ki şu ön sinyal panelini çıkarıp öyle yapmak gerekiyor. Şimdi bunu ben bu yüzden çıkardım. Şurada gaz kütüğünde falan bir tane cıvatanın eksik olduğunu gördüm. Burada manetlerin cıvataları, e, burası da dahil olmak üzere hepsinin gevşek olduğunu gördüm. Ayrıca şu sinyallerin oturduğu cıvatalar var arkada sıkılı. Onların cıvatalarının gevşek olduğunu gördüm. Şu kadrana, e, kilometre telinin bağlantı somunu var. Onun gevşek olduğunu gördüm. Yani oralara açıp bakmak zorundasınız. Bir de bunu açtığınız zaman, e, kasıntılı veya şu içinde tırnaklar var. O tırnakları iyi oturtturmanız lazım. Mesela benim şurada bir tane, e, tırnak çatlak çıktı açtığımda. Bakın böyle tam sıfıra sıfır oturmuyor burası. Şuralar her taraf oturdu. Bakın buradan doğru böyle. Ya şurada bir tırnakta bir sıkıntı oldu. Bakın böyle hafiften bir oturmama durumu var. Ha, sıkıntı mı? Değil. Şimdi burada ben L E D ampul değişimi de yaptım. Normalde halojen ampulle geliyor. Bu motorda hiçbir ampulde L E D yok arkadaşlar. Hepsi bildiğimiz halojen ampul.
Buraya led ampul değiştirmek için mecburen şu ön far panelini söküyoruz. Ee, bunu söktüğümüz zaman da bakın bu hep oturma yüzeyleri hepsi tırnaklı. Buralardan her taraf gayet kontrollü bir şekilde sökülmesi gerekiyor. Bir de bu grenajın hemen altından şöyle bir bağlantı plastik laması var. O da oraya bir yuva yapılmış. Onu da çıkardım ama üzerinden çıkan çatlaktı. Yani e, sıkıntı mı? Değil. Bakın böyle bir sallantı falan yok bunda. Sıkı yani. Hemen şurada altta bunun dört tane tırnağı var. Zaten onlar e, paneli tutuyorlar. Orada da sıkıntı yok. Koruma demiri biraz sağ taraf eksen bozukluğu vardı. Onu düzelttim. Şu anda onda sıkıntı yok. Bakın sağ ve sol paralel duruyor yani. Şu kilometre redüktör okuyucusunda içeride yağ olayı yokmuş. Onu çıkardım. İçini güzelce yağladım. Buradan şık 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 ses geliyordu. Yağladıktan sonra sıkıntı kalmadı. E, ön lastiği de zaten Anlas Winter Grip iki ile değiştirdik. Üzerindeki lastikler yüzde yüz naylon olduğu için herhangi bir şeyde kayma yapmasın diye. Çünkü kayma riskiniz naylon lastikte her zaman var. Bu ön lastiği markalı bir şeyle değiştirirseniz gayet güzel oluyor. Dediğim gibi şu içerideki e, far panelinin olduğu yerde bütün kablolar falan düzensiz bağlanmış. Yani böyle hep birbirine sıkmış. Biri alttan girmiş, biri üstten çıkmış. Soket bağlantıları güzelce sabitlenmemiş. Onlara falan da bakmak gerekiyor. Onları da ben zaten hepsini hallettim. Yani bu motorlarda hani yapılması gerekenleri söylüyorum arkadaşlar. Yine şu ön far panelini söktüğümde bu sele açma teli ayarsızlığı vardı. Hani böyle açtığım zaman çıttan sele açılmıyordu. Onun tel ayar, gergi ayarını da ben bu içeriden yaptım. E, ayrıca bu ampulün de hani aşağı yukarı ayar vidası var iç tarafta. Oradan ayarlayabiliyorsunuz. Onu eğer led ampulle değiştireyim derseniz o far ayarına da mutlaka bakın. Çünkü bir daha ayar için sökmeniz gerekebilir. O yüzden bir kere söküldüğü zaman hepsi hallolsun. Şimdi bu ön lastikte, yani daha doğrusu ön frende Bu kaliper sıkma olayı veya sürtme olayı oluyor. Şimdi benim motorumda öyle bir durum yok. Bakın gördüğünüz gibi dönüyor yani. Ee, şu diskin eğri olduğu söyleniyor. Hani bu disk eğri mi de acaba buraya cırt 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 sürtme yapıyor? Hayır arkadaşlar, o eğri değil. Şimdi öyle, şöyle anlatayım. Bu diskin şu hemen janta oturma yüzeyi var arkada. O yüzey işlemesi güzel işlenmediği için janttaki salgı bu diske yansıma yapıyor. Bunun salgısını nasıl alırız? Ee, şu jantı göbekten e, bir mille tornaya bağladığımızda güzelce sıkı olarak o zaman jantın şu diskin oturma yüzeyindeki salgıyı görmüş olacağız. Orayı böyle hafiften işlettirirsek e, bu diskimiz de gayet düzgün dönecektir. Şimdi ön frenimde benim sıkıntı yok ama işte sıkı oldu, geri çekmiyor vesaire vesaire diyenler oluyor. Onlar için tavsiyem bu fren sıvısının arkadaşlar yukarıda hemen şeyi var. Tankı var. Bu fren sıvısını dört, dört sıvıyla yeniden değişmeleri gerekiyor. Yani onun değişmek için de şurada bakın hemen tahliye vidamız var. Kola bası, bas, birkaç defa bastığımızda basılı tutarken buradan yağı tahliye etmemiz lazım. Sistemin içine yağ almaması için sürekli bu işlem tekrar edilecek. Yani kol basılıyken oradan yağı almamız gerekiyor ki e, içerideki yağı attırıp yerine yeni yağ almamız gerekiyor. Bu işlem de bu şekilde. Ben motoru aldığımda bakın görüyorsunuz şu paspas olayı orijinal değildi. Ben bunun yerine Honda Space'inin paspasını aldım. Onun da bakın şurası uygun olmadı. Yani bu dediğim gibi motor Honda Space'inin birebir benzeri ama aynısı değil arkadaşlar. Yani Space'inin herhangi bir ürününü bunu aldığınızda uymayabilir, onu söyleyeyim. Çünkü bunun e, markası başka. Birebir Honda Space'ye benziyor ama işte değişik olan yerleri var. Zaten varyatör kısmı bunda değişik. Hani parça olarak. Honda Space'inin e, ön yanak fan kanatçıkları farklı. Bununki bütün. Komple takıyorsunuz. Bu farklılık var, onu söyleyeyim.
Dediğim gibi arkadaşlar, işte Çinli motorlarda anahtarı aldım, marşa bastım, hiçbir sıkıntı olmadan binerim olayı olmayacak. Ne yapacağız? Dediğim gibi az önce anlattığım gibi bütün vidalarından, işte motor yağından, fren sıvısından, işte ön kaliper ayarından, e, ne bileyim burada ampul yükseklik ayarından, e, gaz teli ayarına kadar, seleyi açma telinin ayarına kadar buraları gözlemlemek gerekiyor. Buralarda eğer varsa bir sıkıntı, bunları düzeltmek gerekiyor. Tıpkı benim yaptığım gibi. E, Freedom Vesta'ya göre kasa daha sportif ama onda da kasa biraz küçük. Yani Vesta'ya göre küçük. Üzerinde özel seri, onda da aynı motor bloğu var. Yani performans olarak bu motorlarda sıkıntı yok. E, enjeksiyon sistemi olarak da zaten herhangi bir sıkıntısı yok. Ben yaşamadım. E, öyle yaşayanları da duymadım. Hani şikayetçi değil kullanıcılar. Dediğim gibi Freedom'da kasa daha küçük, daha sportif bir görüntüsü var. İşte ön çamurluk, e, led farlar gibi gibi farklılıkları var. O yüzden kullanıcı tercihidir. İster böyle Honda Space'ye benzeyen kasayı tercih edebilirler veyahut da Freedom'un daha sportif, daha küçük olan e, şasisini tercih ederek onu alabilirler. Yani orada sıkıntı yok. Tamamen kullanıcı tercihi. Hani biz diyemeyiz ki onu alma bunu al ya da şunu alma şunu al. Onu diyemiyoruz arkadaşlar. Biz anca böyle eksi artı neler var, neler yapılmalı, bunun gibi durumları söylüyoruz kullanıcıya ki hani önceden bilgisi olsun. İşte ben şöyle biliyordum, böyle biliyordum, aldım böyle oldu, şöyle oldu. Sorunları yaşanmaz. Şimdi ben motorumda bildiğiniz gibi önde e, iç yanak değiştirdim. Onu Honda Space'inin orijinal iç yanağını kullandım. Üzerindeki on üç gramlık bagaları ona koydum. Bagalar güzel, kaliteli. Dış yanak, ön varyatör yine aynı kendi orijinal dış yanağını kullandım. Yalnız araya sıfır virgül beş milimetre metrik on beş bir tane pul attım. Kayış biraz daha rahat olsun kalkışta diye. O da güzel oldu, gayet güzel oldu.
Kayış olarak e, Bando Japon sıfır yirmi dokuz yeşil bandoyu taktım. O da gayet uyumlu, kaliteli bir kayış. Onda da sıkıntı yok. Arka varyatörde bildiğiniz gibi içini demonte ettim. Pim yataklarını falan Spidol mavi lityum gresle yağladım. Orada da sıkıntı yok. Subap ayarında ee, söyleyeyim arkadaşlar. O da çok soruluyor. Yani bu motorlarda kaç ayarlamamız lazım diye. Emmiş taraf sıfır nokta on beş milimetre, egzoz tarafı da sıfır nokta on yedi milimetre olarak ayarladık. Bu ayarımız da gayet şu anda iyi. Sıkıntısı yok yani. Başka anlatacağım neler var? E, yakıt olayına gelirsek arkadaşlar, bu motorlarda şehir içi normal performanslı kullanımda üç litre civarı. Hani bu üç nokta bir de olabilir, üç nokta iki de olabilir, iki nokta dokuz da olabilir. Yani yüz kilometrelik yakıt sarfiyatı ortalama üç litre gibi düşünebiliriz. Şimdi bunu da daha önce de bahsetmiştim. E, göstergelerimiz manuel. Yani buralarda herhangi bir elektronik gösterge yok. Hepsi manuel. E, yakıt deposundan biraz bahsedeyim. Şimdi yakıt deposunu doldurduğumda ben, bakın şu ibre hemen hemen şu kırmızı sıfır çizgisine geldiğinde e, yaklaşık seksen kilometre falan yol yapıyorum. Yani depo bitti bitecek gibi görünüyor ama e, seksen kilometre mesafede o şekil gösteriyor. Yani hatalı bir göstergesi var. Aslında ben bu motorla normalde yüz elli kilometre falan yaptığımda ibrenin oraya anca düşmesi lazım. Yani burada da bir ayarsızlık durumu var. Orası da bir eksi yani. Şimdi kilometre kadranında da G P S ile ölçtüğümüzde diyelim ki bu ibre yüz yirmiye vurduğunda bizim G P S hızımıza baktığımızda en fazla yüz beşi görürüz. Yani yüz yirmi kilometre kadran hızıyla gittiğimizde eksi on beş G P S e, verisi olacaktır. Yani orada bir on beş kilometre sapmamız var. O da hatalı. Bunun dışında koruma demirlerini bahsedeyim. Arkadaşlar bakın, koruma demirlerinin hepsi buradan lamalarla şasedeki somunlara bağlı. Bakın burada da öyle. Altta şaseden somunlara bağlı. Yine bakın buradan da lama çıkıyor. Alttan e, şeye bağlı. Şase somunlarına bağlı. Bakın. Herhangi bir langurtu lungurtu yok. Yani grenaja bağlı değil kesinlikle. Normal vida ile alttan hepsi somunlara bağlı. Şase somunlarına. Koruma demirlerinde de bu yüzden sağlan, sallanmaz. Şıngırtı mıngırtı herhangi bir olay olmaz yani.
Arkadaşlar genel durumlarından bahsettim motorların. İşte Vesta mı olur, Freedom mu olur, Freedom'un karbüratörlüsü mü olur, e, veyahut da enjeksiyonlu sistemi mi olur? Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. İster Vesta elli alabilirsiniz özel seri, İsterseniz de Freedom elli özel seri motoru tercih edebilirsiniz. Bu tamamen sizin kullanıcı tercihinizdir. Hangi kasa hoşunuza gidiyorsa gidin, inceleyin, üstüne binin. Bakın. O şekilde tercihlerinizi değerlendirebilirsiniz. Ha, aklıma gelmişken arkadaşlar bunda ön amortisörlerden bahsedeyim. Ön amortisörlerimiz biraz yumuşak kalıyor. Yani o stroke boyu hemen tık tık en ufak bir kasiste böyle tam dibe kadar esneme yapıyor. Aslında orada biraz sıkı olması lazım. Şimdi onun için de tabii ki o amortisörlerin demonte edilip yağının değişmesi lazım. E, yağ değişimi de bunda bilemiyorum. Ön far grenajını söktüğümüzde oraları sökebilir miyiz? Hani ön amortisörlerin sökülmesi lazım aşağıdan. O şekilde bir yağ değişimi olur. Orası da aslında gündemimde ama e, ona bir vakit olması lazım. Servis işlerimiz falan oluyor. Hani diğer motorlara bakarken buraya el atamadım. Onu da bir ara düşünürüz bakalım. Yani oradaki amortisörler yeni yağ değişimiyle biraz sertleşecektir. O zaman motorun tepkisi daha iyi olur diye düşünüyorum. Durum böyle. Sorularınız olursa sorular kısmından bana işte Vesta ile Freedom'la alakalı sorular sorabilirsiniz. Zaten genel bir durumundan bahsettim. Aklıma gelmeyen, söylemediğim bir şeyler olursa da yazarsınız. Oradan bildiğimiz kadarıyla, dilimizin döndüğü şekliyle anlatırız. Sizler de bilgi sahibi olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet.